Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size cep telefonu numarasını bildiğiniz insanların Instagram hesaplarını nasıl bulabileceğinizi size anlatmaya çalışacağım. Bunun için ilk koşulumuz arkadaşlar, Instagram hesabını bulmak istediğiniz insanların telefon numaralarının sizin rehberinizde kayıtlı olması. Eğer hesaplarını bulmak istediğiniz insanların telefon numarası rehberinizde, cep telefonu rehberinizde kayıtlı ise problem yok. Eğer kayıtlı değilse arkadaşlar, ilk başta o kişilerin telefon numaralarını cep telefonunu rehberinize kaydedin. Ondan sonra arkadaşlar Instagram uygulamamızı açıyoruz. Instagram uygulamamızı açtıktan sonra arkadaşlar size profilimi göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu profil şu anda boş. Ben bu profili bu tarz videolar çekmek için açtım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben hiç kimseyi takip etmiyorum. Hiç kimse de beni şu anda takip etmiyor. Bu yüzden bana şu anda ünlülerin hesaplarını gösteriyor arkadaşlar. Birazdan bazı işlemler yapacağız arkadaşlar. O işlemlerden sonra bu önerilerde bizim telefon numarasını bilip Instagram hesabını bilmediğimiz insanların Instagram hesapları gelecek önerilerde. Şimdi bunu yapmak için arkadaşlar bakın sağ alt kısımda profilim simgesi var. Oraya tıklıyoruz. Oraya tıkladıktan sonra arkadaşlar bizim profilimiz geliyor. Profilimiz açıldıktan sonra arkadaşlar sağ üst kısımda 3 adet çizgimiz var. Orayı tıklıyoruz. Orayı tıkladıktan sonra açılan kısımda üst tarafta ayarlar kısmı var. Orayı tıklıyoruz. Orayı tıkladıktan sonra açılan kısımda arkadaşlar bakın hesap kısmı var burada. Burayı tıklıyoruz. Burayı tıkladıktan sonra arkadaşlar bu menüde rehber senkronizasyonu denilen bir kısım var. Bakın şu anda gösteriyorum. Burayı tıklıyoruz. Burayı tıkladıktan sonra açılan kısımda arkadaşlar bakın rehberini bağla diye bir kısım var. Karşısında da bir tane checkbox var. Burayı bir kere tıklıyoruz. Ondan sonra aşağıda bir uyarı gördünüz. Kişiler bağlandı diye. Şimdi kişiler bağlandı yazısını gördükten sonra geri gelin arkadaşlar. Ana sayfamıza gelelim. Şimdi arkadaşlar bu işlemi yaptıktan sonra en geç 2-3 gün içinde bu öneriler kısmında sizin telefon rehberinizde olan kişilerin Instagram hesapları gelecek. Bu önerilerde işte o numarasını bilip de hesabını bilmediğiniz kişileri görebilirsiniz. Bu şekilde onların profillerini görebilirsiniz. Videom bu şekilde arkadaşlar. Siz de dediğim bu yöntemi kullanarak telefon numarasını bildiğiniz insanların Instagram hesaplarını bulabilirsiniz. Eğer videomu faydalı bulduysanız lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.